İşler nasıl gidiyor?
İşlerimiz valla biraz düşüş var.
Neden?
Havaların kurak gitmesi, balığın az olması.
Bu sene balık az mıydı?
Bu sene balık çok azdı. Palamut bolluğu vardı. Palamuttan sonra balık çekildi.
Palamut şekilde hamsi.
Hamsi zaten şu anda yoktu. İşte şimdi bollaştı. İnşallah bundan sonra hem olur hem de fiyatı da düşer.
Peki şu an ne kadar?
Şu anda 60 lira. Taze ama canlı geliyor.
60 lira.
Şoklu falan değil. Dondurulmuş değil. Şu anda canlı geliyor. İstavrit canlı geliyor. Yani inşallah bundan sonra bollaşır, düşer yani.
Anladım. Şimdi kar da düştü.
Tabii kar düştü işte, hava deniz soğudu. Bundan sonra inşallah bollaşır. Yani
Anladım. Peki sizce balıkçılığın en büyük problemleri neler?
vallahi şu anda bizim Elazığ Kapalı Çarşı'nın en büyük, bizim balıkçı olarak diyorum, en büyük problemimiz su. Bizim günde iki sefer suyumuz kesiliyor. Bizim işimiz de sudan hep dönüyor. Su olmayınca ne balığı kaybediyoruz, ne temizlik yapabiliyoruz. Şimdi misal veriyorum, siz geliyorsunuz diyorsunuz bana 2 kilo balık. Bunu temizliyorum, tepsi yapacağım, su yok. Yani ister istemez bize yansıyor yani.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok pahalı.
Neden?
Vallahi bilmiyorum, çok pahalı. Yani insanların vallahi alım gücü çok zor. Her şey pahalı. Hiçbir şey ucuz değil ki. Sadece ucuz olan insan hayatı. Başka bir şey değil. Vallahi ciddi söylüyorum. İnsan hayatı kadar ucuz hiçbir şey yok abi. Her şey pahalı. Yani Allah sorumuzu hayır eder. Gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum. Yani Allah yardım eder fakir fukaraya, garibana. Yani gerçekten insanların bilmiyorum ne olacak. Allah sonumuzu hayır eder.
Sizce önümüzdeki zamanda fiyatlar düşer mi?
Çok zor.
Neden?
Çünkü bu manfaatçı, bu çıkarcılar olduğu sürece, bu şeyler var ya olduğu sürece yani mümkün değil. Vicdan var ya, şu vicdan. İnsanın abrasında eğer Allah korkusu, vicdan, merhamet olursa düşer. Eyvallah bu olmazsa, bir insanda Allah korkusu olmazsa her şey para, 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 cep, kendi cebim, kendi şeyim derse çok zor. Yok bir an, yani gözüm kesmiyor, mümkün değil.
İşler nasıl gidiyor?
Ya işler iyi de milletin alım gücü falan yok abi. Biraz zamlar da falan var, alamıyorlar. İşler yani fazla iyi değil.
Neden?
Ya abi bilmiyorum, zamlar falan oluyor. Nasıl diyeyim size ya? Zor yani, alamıyor millet. Fırsatçı çok. Fırsatçılar falan çok var. Biz de satamıyoruz, elimizde falan kalıyor mallar. Biz de mağdur durumdayız yani şu an.
Peki bu sene ürünler nasıl? Hasat nasıl?
Ya geliyor da yani pahalıya, çiftçiler de zor durumda. Bize de pahalıya satıyorlar. Biz de müşteri bize sistem ediyor ama bizim elimizde olan bir şey değil. Yani biz yapamıyoruz abi yani. Kötü, bizim de durumumuz iyi değil yani fazla.
Sizce fiyatlar nasıl?
Valla fiyatlar çok pahalıdır yani.
Neden?
Valla bilmiyorum ki yani durum nasıl olacak biz anlamıyoruz yani. Şimdi fiyatlar çok pahalıdır yani. Yani biz yani şimdi bir kilo alıyoruz, yarım kilo alıyoruz yani. Fiyatlar çok pahalıdır yani.
Peki ne söylemek istersiniz?
Ya bir şey söyleyeceğim yani, ne diyeceğim yani bilmiyorum yani.
Yani son asgari ücret zammından sonra hala mı pahalı?
Hala hala daha pahalı oluyor. Daha zam zam her gün zam, her şey zam yani. Şimdi ya araba alacaksın, bir şey alacaksın, her şey zam yani. Şimdi araba fiyatı mesela 100 milyar, şimdi 300 olmuş yani. Pahalıdır yani. Yani bir şey demeyeceğim yani.
Pekala, teşekkürler.
Bu hangi
Sizce fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyidir, normaldir fiyatlar. Memnunuz.
Bir pahalılık yok.
Yoktur abi, böyle kalırsa iyidir. Yani fazla çıkmasa iyidir.
Şu an alım gücünden memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Anladım.
Yani fiyatlar şu anki ekonomik durumda fiyatlar çok arttı. Yani biz kendi ailemizin içinden gördüğümüz kadarıyla yani dışarı çıktığımızda yani asgari ücrete geçinen insanlar olarak yani zar zor insanlar alışveriş yapabiliyor. Yani cidden şu devirde gerçekten refah seviyesinde yaşamak gerçekten zorlaştı. Bu durumun ne zaman düzelir bilmiyorum ama gidişatımız harbiden hiç iyi değil. Yani ne yapılır ne edilir bilmiyorum yani.
Peki sizce esnaf olarak ne yapılabilir?
Esnaflar da haklı bence bir yerde. Sonuçta çoğu masraflar var, çok şey oluyor yani. Esnafların da bir yerde haklı. Yani çalıştırdığı insanlara maaşlar veriyorlar. İşte onlar da stokçulardan aldıkları fiyata karını koyup satmak zorundalar. Yani bu durumda ne esnaf ne de halk suçlu. Bence suçlu olan en yukarıdaki tepedekiler.
Pekala, teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Sizce pahalılık var mı hayat?
Hayat yani çok iyi gitmiyor ama idare ediyoruz bir şekilde. Pahalılık zaten yani her şeyde olduğu kadar. Bizde de normal yani fiyatlar.
Peki işler nasıl? İşler nasıl gidiyor?
İşler güzel gidiyor, bir sıkıntı yok. Yani idare ediyoruz, bir şekilde çeviriyoruz.
Anladım. Peki genel anlamda kapalı çarşı esnafı olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ya şöyle, fiyat açısından biraz belki rekabet olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Çünkü orada fiyat biraz düşük, burada biraz pahalı olabiliyor. Hani ondan dolayı bir sıkıntı çıkıyor bazen. Onun dışında genel bir sıkıntı yok.
Pekala. Bu sene işler nasıl?
İyidir işler ama hava soğuk olmadığından dolayı biraz işler düşük.
İşler düşük. Balık yok mu bu sene?
Bu sene istavrit çok çıkıyor. Hamsi mamsi iyi.
Fiyatlar nasıl?
Fiyat da uygun ama istavrit biraz yüksek. Sezonu çupra sezonudur. Mezgit sezonudur. Karadeniz palamudu var. Halk bizim burada halk pek bilmediği için istavrit hamsiye pek hepsi meyilli. Ama istavrit de yüksek.
İstavritin de fiyatı yüksek.
Yüksek. Çok.
Neden?
Çıkmadığından dolayı.
Hayır, sezon.
Havalar sıcak olduğundan dolayı da bundan sonra inşallah da düşer.
Kar da yağdı. Hamsinin kulağına kar suyu kaçtı.
Kar suyu kaçtı işte, bundan sonra da düşer de iyidir de. Yani yağlanma dönemine başladı, yani iyi gider.
Pekala. Peki bu sene genel olarak işler nasıl gidiyor?
İşler hava sıcak olduğundan dolayı yani çok kötü de değil, çok iyi de değil. Vatandaş yani tüketebiliyor. Diğer yıllara göre. Halkımız da bilinçlenmiş. Hamsi yani sezonu geldiği zaman balık yemesi için milletimiz de bilinçlendi. Diğer et pahalı, et ürünleri pahalı olduğundan dolayı işte millet balığa geliyor.
Balığa düştüler.
Evet.
Balıkçı olarak yaşadığınız problemler neler kapalı çarşı esnafı olarak?
Yok, kapalı çarşı olarak iş olarak mı yani balık olarak mı?
İş olarak.
İş olarak pek problemimiz olmuyor. Ya problemimiz yok pek yani.
Peki.
Ara sıra sularımız kesiliyor. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. O da idare ediyoruz yani.
Peki fiyatlar nasıl sizce?
Piyasa iyidir çok şükür. Ortam iyidir. Yani pahalılık varsa millete para da var. Zaten devlet sağ olsun aylıkları yükseltti. 3,5'tan 5,5 yaptı. Ondan sonra ne yapsın yani, ortam iyidir. Bence iyidir.
Yani şu an alım gücü yeterli mi?
Allah çok şükür iyidir.
Pekala. İşler nasıl?
İşler yok efendim. Hayat pahalı. Yani millet para yetmiyor. Kış, kalorifer geliyor, yakıt geliyor. Yetmiyor. İşler yok. Her şey olduğu gibi duruyor.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar efendim normal yani fiyatlar yani 10 lira 5 lira zam geliyor da fiyatlar normal. Hani iş yok şu anda.
Yani normalde fiyatlarda pahalılık var diyorlar sizce?
Pahalılık var evet, pahalılık var efendim.
Sizce neden?
Vallahi neden bilmiyorum. Mesela diyelim ki örneğin bir ürün geliyor bize. 15 gün sonra geliyor. 15 gün sonra bir daha geldiği zaman farklı geliyor. Yani bunu yerinde artık fabrikalarında sormak lazım bunların.
Üretim yerinde bir pahalılık var.
Tabii evet, üretimde.
Peki kapalı çarşı esnafı olarak şikayetleriniz neler?
Kapalı çarşı esnafı olarak vallahi şu anda bir şikayetimiz yok. İşte hayat pahalılığı, ondan şikayetçiyiz biz. Yani işlerimiz yok, işler durgun.
Peki bir esnaf olarak neler söylemek istersiniz?
Yani bir esnaf olarak vallahi ben bu enflasyonun düşmesini isterim. Yani bolluk olsun, daha güzel satışlar yapalım. 5 kilo satılacağı yerde 50 kilo zeytin satılsın. Ucuzlasın yani her şey. Onu istiyoruz yani.
Fiyatlar nasıl?
Vallahi benim et fiyatlarım diğer kasaplardan aramızda 30-40 lira fark var. Şu anda 200 liraya kadar, 220 liraya kadar et veriyorlar. Ama şöyle bir şey var ki milletin alım gücü yok. Yani kimse getirip de 220 lira, 200 lira bir kilo ete verecek gücü yok yani.
Yani nasıl söyleyeyim? Yani bizim et sektöründe bu sene bu ilikli kemik dediğimiz, yani milletin et alımı olmadığından dolayı ben 45 sene bu mesleğin içerisindeyim. Yani kemiği soran haddi var hesabı yok. Onu bile bizim kasap arkadaşlarımız vitrine koyuyorlar, tekini 20 lira satıyorlar. Ben atarım dolaba, kim rast gelirse veririm yani hayrıma. Yani demek istediğim şu ki zaten bazı esnaflarımız kapatmak üzere. Hemen hemen kapatacaklar yani. Çoğu da kapatmış. Aldığım duyuma göre.
Neden?
Ya şimdi hayvancılık bitiyor. Et fiyatlarımız aynen altın borsası gibi, bugün aldığımızı ertesi gün alamıyoruz hayvan pazarında. Şimdi diğer esnaflara baktığımız zaman ben bu sene burada ekmeği evine veresiye alıp götüren esnafı gördüm. Yani esnafımız da bu ortamda yani. İş yok. Tamam, bir var ki gıda sektöründe bir hareketlilik var. Marketlerde falan, biz kasaplarda. Ama diğer esnaflarımız akşama kadar kan ağlıyor yani.
Onlar da zaruri ihtiyaç.
Tabii onlara zaruri ihtiyaç yani gıda sektöründe bir hareketlilik var yani.
Peki sizin etler nasıl daha ucuz?
Efendim?
Sizin etleriniz nasıl daha ucuz?
Benim etlerimde şöyle yani ucuz olmanın ben kiloda 5 lira para kazanırım. Onlar kazanırlar 35 lira. Aramızdaki fark bu. Ama şöyle bir şey var. Ben sabah yarım saat 7-7.30'da burada akşama kadar et satarım.
Sürümden kazanıyorsun.
Sürümden kazanıyorum. Dolabımda gösterebilirim, etlerimde gösterebilirim. Çekim yapabilirsiniz. Hani hayvan pazarında diğer kasaplardan aynı fiyat alıyoruz. Kimsenin 1 lirası fazla yukarı değildir yani. Onlar kazanır, aramızda tam 40 lira fark var yani. Şu anda ben normal kıymayı çek 140 lira, yağsız kıyma 150 lira. Onlar verirler 180 lira, 190 lira. Yani 40-50 lira para da az para değil yani. 2 kiloda ette 1 kilo yarım kilo fark ediyor. He.
Pekala, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.